Evet arkadaşlar. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Sesim falan her şeyim değişmiş olabilir. Kusura bakmayın tekrardan. Ve bugün Clash Royale oynayacağız. Daha fazla Clash Royale ve videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Güzel beğeni, yorum yapın. Şimdi kendi dersimizi lig yoluna devam edeceğiz. Artık yeter. Başlayalım. Lig kasmaya. Karşımızda Juan Diego diye bir rakip. Haydi bakalım, haydi. Küçük prens attı. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Hava kartlarını kullandığın için balonu atalım şuradan. Kanka yanlış çektin. Yine de sen bilirsin ama. Anlı kuleyi açtıracağım. Aa, bir saniye kaçtık. Kaçtı. Balon vuracak gibi. Tamam, güzel güzel güzel. Kötü değil. Ama çok iyi de değil. Jelatin vurdu, güzel. Şimdi elektro ejderha var. Balonu atamam böyle. Ne atacağım? Atıcı atayım. Şövalye attı. Şuradan mega şövalye atalım. Balon atarsın kötü. Şimdi küçük prens atacak gibi geliyor. Çok güzel. Ya bir tane goblin nereye gidiyorsun ya? Tamam, güzel.
Atıcı kuleye vuruyor. O atıcı çok kötü kuleye vurdu ya. Öne geçti rakip. Dondurdu. Balon bekliyor. Vurma, vurma, sakın vurma. Güzel, çok güzel. Maçı kazandık gibi artık. İyi oyundu. Tamam. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Rakibimiz Çinli bir rakip. Pekka köprü spam destesi olabilir. Güzel, tamam. Fizikçi, madenci, kraliyet hayaleti. Hava kartı kullandım ya. Ben şöyle bir atak yapayım. Ne deniriz bu işe? Barbar kulübesi. Hiç beklemediğim bir kart. Tamam, güzel. Hadi canım Acar yetiş. Bu maç da bizde gibi geliyor. Bu arada arkadaşlar her şeyle mükemmel. Daha da güzel içerikler olsun. Grafik tasarımları olsun. Daha da güzel, daha da müthiş videolar gelecek. Beklemede kalın sadece. Güzel, çok güzel. İksir. Aa, Celat vuracak kuleye. Tamam, vurmadık, çok güzel.
Kanka çok yanlış oynuyorsun ya. <laughs> Orada fişekçi ne yaptı lan? Fişekçiye. İyi oyundu. Maç bitsin de diğer maçımıza geçelim. İyi oyundu. Tamam da buna basit maçlar. Şurada bir fıçı atalım. Tomruk var, buzuru. 2-6 oynuyor herhalde. <clears throat> Evet, 2-6 oynuyor. Niye olabilir ki bunu şimdi? Şövalye falan atacak sanırım. Valkür'ün mü var senin? Şövalye mi? Slasher'ı kullandın. Top atarsın en kötü. Adam iyi oynuyor. Yemedi çünkü. Fıçı fake. Tamam ya, bunu da bir şekilde yenmemiz lazım. Fake. Ben fake diyorum. Evrimli buzurunu attı. Şimdi balon atacağım, fişe atacağım bir de. Yani artık oha slasher'a gelmemesi lazım ya. Çok güzel. Vur. Vurabildiğin kadar vur ya. Dur.
Çok güzel be. Cellatım benim, adamsın. Oha ya. Ters tarafa oynuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle bir bütün riskleri aldım. Ve kaybettik. Evet, kaybettik. Neyse arkadaşlar, bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüldüğünüz bye bye.